Merhaba sevgili dostlar, ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir arıcılık videosu ile yine beraberiz. Burada geçen en son geldiğimde ana arısı doğmuş olan bir kovanım vardı. Ee, bu kovan sıkışmıştı ve oğula meyletmişti. Biz de kat atmıştık. Oğuldan vazgeçmedi. Sonra bölme aldık. Böldüğümüz kovan ana arısıyla arka tarafta bir yere götürdük ana arıyı. Burada da ana arısını en son geldiğimizde çıkarmıştı. Ana arı geziyordu. Şimdi çiftleşmiş mi, yumurta bırakmış mı, kapalı yavruya dönmüş mü, kovan ne durumda? Ona bakacağız arkadaşlar. Birlikte açacağız kovanı. Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi üç Pazar. Ben de ilk defa açıyorum. Evet, yoğunluğu güzel. Oğula meyledince mecburen böldük. Anasını değiştirmedim. Kendisinden bir ana arı çıkarttı. Bu sezonu atlatsın. Yani bal sezonunu atlatsın. Daha sonra belki anasını değiştiririm. Çünkü oğuldan gelen analar genelde oğula yatkın oluyor. Bizim buranın ırklarında muhtemelen. Buraya bir ham petek vermiştim. Kabartmamışlar. Yeni yeni işleme başlamışlar. Doğal olarak ana arı, yumurta, yavru olmayınca arılar da çok bir kabartma işlemi yapmıyor. Şu an burada bir yoğunluğa başlamışlar ama bunu üç gün önce vermiştim herhalde. üç Mayıs'ta gelmiştim. dört gün önce. Şimdi ana arıya bakacağız. Çiftleşmiş mi, çiftleşmemiş mi? Onu görmeye, anlamaya çalışacağız. Doğmuştu ana arı, görmüştüm ben. Evet, burada bir kabarmış ham peteğimiz var. Herhangi bir yumurta işlemi yok. Bu tarafında tam kabartmamışlar. Yeni kabartıyorlar. Bu tarafı kabarmış. Güzel. Yumurtaya hazır bir hale gelmiş. Bu şekilde. Evet, ana arısını göreceğiz. Çiftleşme uçuşuna gitmiş mi gitmemiş mi ona bakacağız. Allah.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir çıtamız var. Yoğunluğu güzel. Ana arı var mı? Bakıyoruz. Yeni ana arılar bulmak biraz zor olabiliyor. Ama yeni oldukları için de biraz hızlı hareket ediyorlar. Belki oradan görebiliyoruz. Nektar çekmişler buraya arkadaşlar. Alt tarafını köşeyi erkek yapmışlar. Daha önceden çıtadan kalma da olabilir. Yavrular sökülmüş, yerine nektar çekmişler. Arkadan gelen bir yavru yok. Ana arı da yok burada. Göremedim. Görünce size de göstereceğim ana arıyı. Maşallah arı yoğunluğu çok güzel. Halen ana yüzükleri var. Ama şey hani boş. Burada da göremedim ana arıyı.
Ezan da okundu. Allah kabul etsin. Namaz kılanların namazına. Evet. Ana arıyı burada da göremedik. Hala yüzükler var. Önceden kalma da olabilir. Boş bunlar. Ana arı geciktiği için de olabilir. Kovan böleli bayağı oldu. Şu an anasının çiftleşip yumurtaya başlamış olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, ana arıyı görürsem size de göstereceğim arkadaşlar. Kovanda ana arıyı bulamadım arkadaşlar. Yani ana arı yok gibi bir hali de yok. Kovan çok sakin. Ya da var, ben bulamıyorum. Belki de çiftleşme uçuşuna çıktı. Bilmiyorum. Yani arı yoğunluğu da fazla. Belki de ondan göremiyorum.
Bakacağız. Belki de yoktur ana arısı. Yani doğmuştu ben e, geçen geldiğimde. Gerçi gene ana arıyı göremedim bundan öncekinde de ama yüzükten normal ana doğumu olduğunu görmüştüm. E, kovanda yalancıya gitme durumu da yok, erkekleme. Yani biraz arı dibe çöksün, belki ana arı çıtada kalır, yoğunluk var. Şimdi bir daha bakacağım. Yani ana arı göremiyorum arkadaşlar. Eğer ana arısı yoksa en azından şeyi buna yapabilirim. Bunda çünkü günlük yumurta, kapalı yavru hiç kalmadı. Ee, başlatıcı kovan olarak ana arı üreteceğim. Su şişesinden ana arı üreteceğim petekleri, şişeleri buna verebilirim. Ama dediğim gibi önce ana arının olmadığından emin olmam gerek. Çünkü gözükmüyor. Yaklaşık bir yarım saattir bak- bakıyorum, ana arı yok arkadaşlar. Herhalde ana arısı yok bunun, çünkü yüzük falan da yapmaya devam etmişler. Boş ama yumurta olmadığı için en iyisi mi biz buna başlatıcı olarak bununla başlayalım, olmazsa deneyelim en azından. Çünkü ana arı göremedik. Ana arı yok arkadaşlar. Yani burada da göremedim, ana arı yok. Yani yumurta yok. Kapalı yavru yok. Ana arı da yok gibi. Ama kovan çok sakin. Yani ana arısız kovan bu şekilde olmaz diye tahmin ediyorum. Bakın hiç. Ya ben göremiyorum ana arıyı. Bakacağız. Ana arıyı görürsem size de gösteririm. Göremezsek yapacak bir şey yok. Kamera dönmüş. Biz nereye konuşuyoruz? Evet. Çıtalarda ana arı yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani ben göremedim. Yarım saattir bakıyorum. İki, iki sefer baktım bütün çıtalara. Göremedim.
Son kez kontrol edip kalk, bu kovanı kapatacağım artık, var veya yok, ne yapalım, bakacağız. Günlük yumurta verip deneyeceğiz. Yani günlük yumurtayı verdiğimizde eğer e, yüzük yapıyorlarsa ana arı yok demektir zaten. Bu şekilde de kovanı kapatacağım arkadaşlar. Yani ana arıyı göremedim. Video daha fazla uzamasın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.